Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde konumuz mektup ve kartların yazılmasıyla ilgili bir konu. Bu mektup ve kartlar bir resmi kuruma olabileceği gibi samimi olarak yazacağımız bir arkadaşa da olabilir. Böyle bir mektup veya kartta kullanacağımız örnek cümleleri hep birlikte ele alalım. Hazırsanız dersimiz başlasın. Elbette ilk başta bir selamlama cümlesine ihtiyacımız var. Bakın bir selamlama cümlesi. Sehr geehrte Damen und Herren. Sehr geehrte Damen und Herren. Arkadaşlar bu saygıdeğer bayanlar ve baylar anlamında. Bu tamamen bir resmi kuruma yazacağımız zaman kullanılır. Örneğin ismini bilmediğimiz, gönderdiğimiz resmi kurumda ismini bilmediğimiz kadın veya erkek için yazılabilir. Daha sonra ise neden yazdığımızı, yazma sebebimizi belirtmemiz gerekiyor. Hemen selamlamadan sonra Ich schreibe Ihnen. Size yazıyorum. Peki ne için? Bunu um zu kalıbı ile yazabiliriz. Ich schreibe Ihnen, um mich über der Deutschkurs zu informieren. Almanca kursu hakkında kendimi bilgilendirmek için, yani bilgi almak için size yazıyorum demiş olduk. Ve geldik başka bir, bu konuyla ilgili başka bir cümleye. Ich schreibe Ihnen um zu bestätigen. Bestätigen bir şeyi kabul etmek, teyit etmek daha doğrusu. Ben size yazıyorum. Niçin? Um zu bestätigen. Bakın um zu kalıbı kullandık ama arada herhangi bir şey olmadığı için bu şekilde yazılıyor. Um zu bestätigen. Çünkü infinitif olması gerekiyor. Sonra dahası bir cümleyle sebebimizi açıklayabiliriz. Veya bu mektup, kart veya e-mail bir geri bildirim ifadesi içerecekse şu yazılabilir. Ich schreibe Ihnen um mitzuteilen. Bakın yine um zu kalıbıyla kullandık. Dass ich unzufrieden bin veya dass ich zufrieden bin. Memnun olmadığımı veya memnun olduğumu bildirmek için size yazıyorum. Evet, mitteilen ifadesini kullandık, fiilini kullandık. Veya arkadaşlar yazma sebebimizi şu şekilde de ifade edebiliriz. Ich schreibe, ben yazıyorum. Ihnen demeye gerek yok, dir demeye gerek yok. Ich schreibe um dir für nokta nokta zu danken. Sana veya yazıyorum sana bir şey için teşekkür etmek için yazıyorum. Mesela ne olabilir? Für das Geschenk. Ich schreibe um dir für das Geschenk zu danken.
Burada da um zu değil de infinitiv zu'yu kullanmış olduk. Veya arkadaşlar bir şey göndereceksek, mektubun, e-mailin haricinde, ana gövdedeki metnin haricinde bir resim eklenecekse, başka bir dosya eklenecekse bunu ekte gönderiyoruz değil mi biz? O zaman ekte derken im Anhang. Im Anhang sende ich. Evet, yani ekte şunu gönderiyorum diyebiliriz. Im Anhang. Devam edelim kalıp cümlemize. Ich freue mich. Ich freue mich. Ben mutluyum. Sich freuen fiilini kullandık. Refleksif bir fiil. Ihnen sagen zu können. Size söyleyebilmekten. Ihnen sagen zu können. Çok güzel bir kalıp bu da infinitiv zu'yla. Sonra asıl cümlemizi dass'la kullanıyoruz. Dass varsa fiili en sona atmak, atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ich bedauere Ihnen mitteilen zu müssen. Evet, bakın az önce sagen zu können demiştik. Şimdi Ihnen mitteilen zu müssen. Size bildirmek zorunda olduğum için. Evet, zorundayız artık, müssen dedik. Sonra yine dass'lı cümle kullanıyoruz. Bedauern fiili üzgün olmak. Bedauerlicherweise bu şekilde de kullanılabilir. O zaman ich kullanmaya gerek yok. Ben öznesini kullanmaya gerek yok. Evet, elbette bu cümleler biraz daha resmi cümleler. Ich entschuldige mich für jegliche Unannehmlichkeiten, die Ihnen daraus entstanden sind. Bundan dolayı karşılaştığınız nahoş, hoş olmayan durumlar için, her türlü durum için, jegliche, her türlü özür dilerim. Ich entschuldige mich, sich entschuldigen fiilini kullandık burada da. Dediğim gibi daha çok resmi cümleler burada da olduğu gibi. Für weitere Fragen stehe ich Ihnen jederzeit gerne zur Verfügung. Für weitere Fragen stehe ich Ihnen jederzeit gerne zur Verfügung. Oradaki F harfi Verfügung'daki unutulmuş. Başka sorularınız için für weitere Fragen stehe ich Ihnen jederzeit zur Verfügung. Evet, hazırım. Emrinize amadeyim gibi bir ifade kullanabiliriz. Stehen zur Verfügung. Ve geldik en son kapanış cümlesine. Mit freundlichen Grüßen. Mit freundlichen Grüßen. Bu da içten selamlarımla, saygılarımla anlamında. Grüßen selamlas-, selamlamak. Freundlich içten sevgiyle, muhabbetle anlamında. Biz muhabbetle diyoruz Türkçe'de.
Şimdi ise daha samimi kullanabileceğimiz, yazabileceğimiz cümlelere bakalım. Bir arkadaşımıza kart veya mektup gönderirken Wir verbringen hier eine tolle Zeit. Wir verbringen hier eine tolle Zeit. Burada harika bir zaman geçiriyoruz. Zeit verbringen, zaman geçirmek. Bu ikisi sürekli birlikte kullanılır. Zeit verbringen, zaman geçirmek. Das Wetter ist fantastisch. Das Wetter ist fantastisch. Hava harika. Fantastik anlamında Türkçe'de de kullanıyoruz. Veya Das Wetter ist angenehm. Hava çok hoş. Bu iki ifade hava için kullanılabilir. Das Wetter ist fantastisch. Sıfat kullandık burada da. Samimi olduğumuz bir arkadaşımıza kart yazarken bu ifadeleri de kullanabiliriz. Die Menschen sind wirklich freundlich. Evet, yeni bir yere gittiniz ve o yer hakkında arkadaşınıza bir kart veya mektup gönderiyorsunuz veya e-mail yazıyorsunuz veya WhatsApp mesajı yazıyorsunuz. Bunlar mümkün olan cümleler. Die Menschen sind wirklich freundlich. Evet, insanlar nasıl olabilir? Güler yüzlü, samimi, freundlich olabilir. Die Menschen sind wirklich, gerçekten samimi. Ich vermisse meine Arbeit überhaupt nicht. Ich vermisse meine Arbeit überhaupt nicht. İşimi özlüyor muyum? Hayır, hiç özlemiyorum. Überhaupt, überhaupt, hiç ama hiç özlemiyorum. Vermissen fiili özlemek. Vergessen ise kaybetmek, unutmak, daha doğrusu unutmak fiili. İkisi birbirine bazen karıştırılabiliyor. Evet, bir yere gittik, o yer hakkında bilgi veriyoruz arkadaşımıza. Çok şey gördük ve fazlasıyla para harcadık demek istiyoruz. Para harcamak, Geld ausgeben, bunu kullanıyorduk. Görmek, sehen fiili, wir haben viel gesehen, biz çok gördük ve viel zu viel Geld ausgegeben, çok ama çok para harcadık. Evet, bu cümlelerde samimi şekilde yazabileceğimiz cümleler. Ich hoffe, ben umuyorum. Umuyorum ki, das'la da kullanabilirsiniz. Direkt bu şekilde yan cümleyle de yazılabilir. Ich hoffe, bei euch ist alles ist in Ordnung. Umarım sizde her şey yolundadır. Buradaki sizde iki veya daha fazla kişi varsa euch, yani ihr öznesine karşılık gelen euch ifadesini kullanıyorduk arkadaşlar.
Wir freuen uns jetzt schon sehr, euch wiederzusehen. Infinitiv zu ile kullandık. Zu ayrılabilen fiilin arasına girdi. Wieder zu sehen. Sich freuen fiili arkadaşlar bir şeye memnun olmak, mutlu olmak. Burada da wir dediğimiz için uns kullandık. Ich freue mich demiştik. Wir freuen uns oluyor. Sizi tekrar göreceğimize şimdiden çok seviniyoruz demiş olduk. Danke noch einmal. Danke noch einmal. Bir kez daha tekrardan teşekkür ederim. Dass du dich um die Katze veya um die Pflanzen kümmerst. Evet, kümmern fiili um ile kullanılıyor. Bir şeyle ilgilenmek. Neyle ilgilenmiş? Çiçekle ve veya kedilerle. Hangisi ise onu yazıyoruz. Yazın bir tatile giderken komşumuza çiçekleri veya kedileri emanet ettiğimizde bu şekilde bir cümle kullanılabilir. Genießen fiili bir şeyin tadını çıkarmak. Burada da emir cümlesi, imperatif cümle kullanılmış. Genieß, tadını çıkar. Neyin? Deinen Geburtstag. Doğum gününün tadını çıkar. Genieß deinen Geburtstag. Der Geburtstag olduğu için, artikeli der olduğu için deinen yani doğum gününün tadını çıkar demiş oluyoruz. Wir wünschen euch. Biz size diliyoruz. Burada siz euch dediğimiz için iki veya daha fazla kişi var. Wir wünschen euch einen schönen Sommer. Size güzel bir yaz diliyoruz. Sich wünschen arkadaşlar. Bu da dilemek. Wir wünschen euch. Bu da refleksif bir fiil. Ich wünsche mir diyoruz. Wir wünschen euch demiş olduk. Özneye göre değişen refleksif pronomenları unutmuyoruz. Passt auf euch auf. Kendinize iyi bakın. Burada bir kişiye söylemiyoruz. Bir kişiye söylemiş olsaydık o passt kelimesinin sonundaki T harfi yazılmıyor arkadaşlar. Ama iki veya daha fazla kişi olduğu için oradaki T harfi yazılıyor. Bir kişi olsaydı pass auf dich auf diyecektik. Yani T harfini söylemeyecektik. Burada T harfi de var. Bleibt gesund. Evet, bakın arkadaşlar burada da yine imperatif cümle dediğimiz emir cümlesi. Bleiben fiilini bleibt olarak yazdık. Bleibt gesund. Alles Gute. Burada Türkçesine bleibt gesund sağlıcakla kalın anlamında kullanıyoruz bir Türkçe'de. Sağlıcakla kalın, alles Gute, her şey iyi olsun, esen kalın. Evet arkadaşlar, sizler de esen kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.